Canım da olsun bekle. Kanka F üç L yap.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden. Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
No atamıyorum, boşver. Kalk no kes. No kes.
Kennedy'yi ben vurdum. Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Lazım dur.
Kennedy'yi ben vurdum. Ke Kennedy'yi ben vurdum.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine dalım. Göğe serip kaçtım, ellerinde yok hiç kanı. Biz biterse damıtırız aramızda hafız az kişi sıksak sakız da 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 da.
Ya eşek sayıp ona ya.
Taktım bir kıza kafayı, molotof attım havaya. İstemedim üç elmi tek havaya.
<laughs> Gel ben de gel ben de ben.
Taktım bir kıza tıpayı, bırakmadım hiç ona ya. İstediğin tek şey birçok şeyin gelmesi Ama öyle yok yok.
Ya gap yıl sayılmıyor mu kanka, öyle mi?
Ama öyle yok yok.
Tul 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 tul.
Ama öyle yok yok.
Ya oğlum bu da bitirecek zamanı buldu ya.
Ama öyle yok yok. Ey, şişe şişe belveder. Demem el alem ne der.
Aldı, Elides kaldı bu arada.
Kennedy'yi ben vurdum. İşte sormadan neden.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
<laughs> Ya yarım kalbim var kanka, vur şuna bir tane, ne yapıyorum? <laughs> Elite Target'tan banlanır inşallah.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
<laughs> Ben banlandım, bana ne?
Kennedy'yi ben vurdum.
Bu arada Sayvona'dan kanka bir v birlik Gear istiyorum.
Şişe şişe belveder der demem el alem ne der der der.
Sonra geri alırsın diyorum. Salak unutuyor. Gear bende kalıyor.
Kennedy'yi ben vurdum vurdum.
Ban yedim.
Kennedy'yi ben vurdum.
Ya ban yedim oğlum, inanmıyorum ben. <laughs> Lan ne oluyor? Abo ne yapıyorsun? Kanka spawn üstte biraz V S atan mı? Hep aynı yere. <laughs> Işıklı güvenlik. <laughs> Yok lan ben şeye giriyorum. Elides kadar.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.
Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Allah'ım sanki cennet bura. Sen yazı ol aşk ben hep dura. Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Semsert sanki berber. Haftada beş gün berber. Semsert sanki berber. Haftada beş gün berber. Ver bakayım aklı. Ver bakayım aklı.
Berat ne yapıyorsun sen? Amaç ne?
Efendim?
Evet, A C ticket aç, S H K etiketle.
Karar netto sanki Melo. Mermiler benden patlat ego. Sövmeklerden yaptı Lego. Kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto. Altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan. Bize asım olamaz bir top. Bizim ligimiz Everest. Koparttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat. Senden gen dağlarda es. Siyah bir doğan S L S. Benim kardeşim hep kafes. Benim kapımda.
I check this one. She like me.
She like you, no? How do you know?
I know. The eyes, Chico. They never lie.
Alakart iki P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Alakart iki P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Alakart iki P saran para yeni Benz. Ye, ye, yeni Benz ey. Alakart iki P saran para yeni Benz. Uh, belly dance ey. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni. Ah, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni ya da istiyorum seni. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni. Ah, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni. Ya tutuyorum evet tutamadığım sözleri. Sabah kalkıp yine seni yine özlerim. Gecesini bebek sigara.
Tamam tamam hadi. Trade at, trade trade.
Ya, yanlışlarla karşılaştım do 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 doğrularla yaşarken.
Yanımda olsun abi ya.
Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken.
Yanımda olsun abi.
Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım
Gel lan gel gel.
Alo Berat oğlum sen
taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep
Ne lan?
saattir ne yapıyorsun?
koşarken. Sabırsa sabır
Minecraft.
Sana ne?
ilerledik sıkıntılar coşarken.
Sana ne? Sana ne? Sana
Hayat bazen olumsuz kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz.
yirmi
Neyse ne bunlar önemsiz, bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz, bilmek isteyen dirensin.
Lan bugün çok fena yaptı ya.
İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var?
Daha büyük söz mü var, kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık, sadece tek resmi var. Ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken. Ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken.
Ya.
Alo. Dağdan indim kovdum bağdan, üstümde çift silahtan fazlası var, bir bakışta çözemezsin. Amcık ağzım boş açılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin. Çektim harbiden de resti bak, akşam beşe bir teslimat. Tam yaşatır festival, bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak dereye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerin. Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir daha evinden otuz üç on tüm işleri. Aynen sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri. Bu işleri bırakın da. Yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.
Nereye gidiyorsun oğlum, uzaya çıkmayın lan.
Era yedi para yapmaktan X-Max iki yüz elli ratata, yüksek trafik hep WhatsApp'ta. Era yedi para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max iki yüz elli ratata, yüksek trafik hep WhatsApp tip tip. Diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era yedi kapon paf paf paflamakta. Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans. Manita dedin eşle meşgulsün bebeğim, gayrimeşru saf finans. Tıkır tıkır işler maşallah. Era yedi kapon like Lucas Diaz. I G kutum altı doksan dokuz çünkü içeri farklı ambiyans. Ceza çok ama Instagram hesabım gibi henüz onaylanmamış. Düşürdüm tüm basımları tek tek, hepsi kolay lokmaymış. yetmiş kiloyum üstümdekilerle toplamda doksan beş. Dostum bize işten bahsetme, bahset bize paradan dostum cash. Era yedi para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max iki yüz elli ratata, yüksek trafik hep WhatsApp tip tip. Diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era yedi kapon paf paf paflamakta. Era yedi dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tasques. Bodrum blok her yere beş dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bir kombi.
Kırmızı tuborgdan Moet Chandon, acımadan çıkarttım bir on bin. Outfit legal, işleri legal diyorlar, silahlarla kombin. Era yedi para yapmakta nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max iki yüz elli rahat hatta yüksek trafik hep WhatsApp tip tip diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era yedi kapon paf paf paflamakta.
Kanka bu elmas oyuncu sorumlusunu atalım ya. Hiç sevmedim ben bunu kanka.
Vallahi ya.
Vallahi kanka crit.